Zor bir maç, ekol bir ülke. Ee, çok zor bir maç bizi bekliyor olacak. Açılış maçı olması ayrı bir motivasyon, ayrı bir heyecan bizim için de. Çok iyi hazırlanıyoruz. Kamp yerlerimizde çok iyi antrenmanlar yaptık. Dinlenme fırsatı bulduk. Çok iyi hazırlandık. Ee, artılarına, eksilerine çalışıyoruz İtalya'nın. Ee, full motivasyonumuzla o, sah- o sahada olacağız o gün inşallah. Ee, İnşallah Allah yüzümüzü kara çıkarmaz. Hep beraber bu maça çalışıyoruz. İnşallah en iyi sonuçla ayrılırız. Hepsini zaten hocalarımız analizde bize gösteriyor. Ne yapmamız gerektiğini, ne yapmamamız gerektiğini de gösteriyorlar. Ee, dediğim gibi her maça tek tek bakacağız. Her maça tek tek hazırlanacağız. Ee, en iyi futbolumuzu sahada yansıtmaya çalışacağız. Ee, zaten ülkemiz bizimle. Her zaman yanımızdalar. Onu da hissediyoruz. İnşallah alnımızın akıyla da maçları bitireceğiz. Turnuvayı tamamlayacağız en iyi şekilde. Çünkü hayallerimiz var, hedeflerimiz var. Hedeflerimiz de büyük. İnşallah böyle olur. Ya hepimiz zaten arkadaşız. Burada camianın ki ya da kimin oynadığının bir önemi yok. Burası milli takım, her şeyin en üstünde burası. O yüzden sahaya çıkan, e, oynamayan ona destek verir. Burada böyle. Zaten hepimiz çok iyi arkadaşız. İnşallah biz de elimizden gelenin en iyisini takımımıza yardımcı olur, oluruz yani en, en iyi şekilde. Çok iyi, çok parlak genç oyuncularımız var. Avrupa'nın büyük ülkelerinde top oynayan, büyük takımlarında top oynayan oyuncularımız var. Hiç kimseden bir eksiğimiz yok. Onlar da onu en iyi şekilde gösterdi. Zaten Avrupa'yla bence biraz mesafemiz de kısaldı. Burak abinin otuz altı yaşından sonra yaptıkları zaten ortada. Dediğim gibi çok genç, parlak oyuncularımız var. Tecrübeli lider oyuncularımız var. İyi bir takımız, iyi bir aile ortamı var. Ben çok büyük yerlere gelebileceğimizi düşünüyorum bu turnuvada. Dediğim gibi ilk maç İtalya maçı. Hedef tek maç tek maç bakacağız. İnşallah hayallerimize, hedeflerimize ulaşacağız.